Annelerin iyi olacağı bir ortam yok. Böyle bir ortamda, böyle bir habitatta annelerden iyi olmalarını beklemek ve kendi iyilik hallerinden kendilerinin sorumlu olduğunu ima etmek büyük bir şiddet. Anneler öncelikle anne oldukları için iyi değiller.
Sen bir sakinleş ya.
Ay sakinleşemem.
<laughs> Bir kendine gel.
<laughs> Ay delireceğim ya, dur.
Tamam.
Sanki şey var, böyle bir iyi olmak ya da olmamak annelerin elinde olan bir şey. Bir tane iyi olma düğmesi var da biz mi bilmiyoruz nerede olduğunu? Basılacak da yani. Annelerin iyi olmasından anneler sorumlu değil sadece. Annelerin iyi olmasından bütün dünya sorumlu. Sadece ben değilim ondan sorumlu olan. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Ben anneyim. Kendimi bok gibi hissediyorum. En temel nedeni de anne olmam. Bok gibi hissetmemin. Yorgunum, bitkinim, yetersizim, oyum buyum. Bir de biri benim karşıma geçip yani anne iyi olacak ki tabii çocuk iyi olsun dediği zaman ne oluyor? Bir de anne olarak iyi olmayı becerememiş oluyorum. Yani beceremediğim şeylerin üstüne bir de iyi olmak ekleniyor. Bir annenin iyilik halinden sadece annenin kendisi sorumlu değildir. Kendi sorumluluğu da vardır. Bir annenin iyilik halinden devlet bile sorumlu, devlet.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini arıyorum hemen.